Siz biliyor musunuz femme fatale ne demek? He? Ben de dün baktım e, şeyden, Google'dan. Femme fatale. Ne diyor? Heh, e, femme fatale dişiliğiyle baştan çıkaran ve sorun yaşatan bir tip. Ondan oldum. Bu da ikinci günüm. Ya bilirsiniz benim gibi tipleri. Hani böyle ortamın neşesi olsun. Her eve lazım. He? Böyle sevgili ortamlardaki tek, hiç kimsenin sevgilisi olmayan ama herkesin kankası olan. Bildiniz mi onu? Benim. Benim o. Vardır aranızda ya benim gibi tipler. Bakayım. Çünkü kandırmayın. Az önce geldim size size. Bakın sen. Evet sen. Sen herkesin kankasısın. Doğru mu? Doğru. Şimdi öyle bana şey yapma. Kanka kankayı gözünden tanır çünkü. Yani böyle hani az konuşan kızları gizemli seksi buluyorsunuz ya. O iş öyle değil demeye çalışıyorum. Ha şimdi mesela buradan çıkacaksınız, geleceksiniz ama ya ne kadar tatlıydın sen, ne kadar şekerdin. Yok ya. Ne oldu? İki şaka yaptık hemen ne oldu yani? <laughs> Sevimli kız oldum iki dakikada ben. Hadi efendim. Konduramıyor musun bana seksi kadın olmamı? Ha? Bak şimdi bak. Bir gözümün içine baka baka gülüyorsun ya. Tamam ben de konduramıyorum yani ama alışkanlıktan. Değişecek bu. Zamanla oturacak vücuduma.